Emoji kalpler ve anlamları nerede ve nasıl kullanılır? Beyaz kalp, düğün, nişan, doğum gibi saf anlarda, maneviyat içeren paylaşımlarda, gösterişten uzak, dürüst ve derin duyguların simgesi beyaz kalp. Ünlemli kalp, İçindeki coşkuyu tutamadığında, aşkını haykırmak istediğinde bu kalbi kullan. Sarı kalp, sadık arkadaşlara, aile bireylerine, özellikle güneş gibi içini ısıtan insanlara güven veren, mutlu eden ama sevgilin olmayan herkese gönderebilirsin. Turuncu kalp, yakın arkadaşlara sohbetlerde, flört değil ama değer verdiğin insanlara ne aşk ne uzaklık, sıcak ama sınırları net. Dönen kalpler, karşılıklı sevgi yaşandığında her iki tarafta hissediyorsa dönen kalpler en iyisi. Bu kalp tek taraflı aşklar için değil, iki yönlü karşılıklı sevgi ifadesi. Mor kalp, destek kampanyalarında özellikle hastalık farkındalığı gibi durumlarda kullanılır. Siyah kalp, yas ve kayıp durumlarında. Tatlı duygular yok burada. Bu kalp acı, yas, asi duruş demek. Mavi kalp, sakin ama güçlü bağlar kurulan kişilere, erkek arkadaşlara, eşe dosta en güzeli budur. Drama yok, güven var. Soğukkanlı ama samimi bir sevgi. Yeşil kalp, doğaya duyarlı gönderilerde, çevreci paylaşımlarda barış, doğa sevgisi, tazelik ve zaman kıskanma ima eder. Kırık kalp terk edildiğinde, hayal kırıklığına uğradığında. Kalbin bir paramparça olmuşsa bunu açıkça göster. Ve herkesin bildiği kırmızı kalp. Aşk mesajlarında sevgiliye, eşe, romantik partnere bu kalp seni gerçekten seviyorum demektir. Oyalama yok, doğrudan tutku ve bağlılık.